Evet arkadaşlar, e, tekrardan yeni bir videoyla merhaba diyorum size. E, şimdi bundan beş altı video önce bahsettiğimiz, yani Kasım'daki videolarda bahsettiğimiz farklı topraklarda denediğimiz e, saleplerin sonuçlarına bakacağız. Verim olarak bakmayacağız ama e, şimdi mesela birçok arkadaşımız işte şu toprakta oluyor veya bunda olmuyor diyen insanlar var. İşte kumlu olması lazım, şu olması falan. Ee, biz de bunun denemesini yapmak için, sadece denemesini yapmak için, e, çünkü verim için bir şey diyemeyiz. E, çünkü fideler, yani dikilen fideler Kasım'da standart hepsi aynı boyda değil, farklı olanlar var. O yüzden verim bizi aldatabilir. Onun denemesini bu yıl özellikle yapacağız. Şu an biz e, salep e, her toprakta oluyor mu olmuyor mu onun sonucunu göreceğiz. Ve şimdi e, şuradan başlayalım arkadaşlar. Şu bizim sadece e, çam toprağımız. yüzde yüz çam toprağı, yani çam ağacının altından alınan bir toprak. Çok yumuşak bir toprak ve e, Kasım'da dikilen fideleri görüyorsunuz. Çok sağlıklı gözüküyorlar. Onda bir problem yok. E, bu da yüzde yüz kum, ırmak kumu arkadaşlar. yüzde yüz ırmak kumu. Yani katkısı yok. Onda bile, bakın onda bile salepler gayet güzel. Yani gayet e, güzel gözüküyorlar. Şu yapraklar size aldatmasın. Bunlar zaten son e, kışı bunlar gördüğü için yıprıyor onlar. Bütün salepler için geçerli. Şimdi bu takkeli salep. Bunu ben e, bir ay önce diktiğim için bunun için bir şey diyemem. Bu da orman toprağına dikilmiş salep Kasım ayında arkadaşlar. Bakın sertliği o kadar sert ki yani parmağım bile girmiyor ama salepte yine sıkıntı yok. O da aynen devam ediyor. Bu da e, küçük, yani yüzde ellisi küçük baş hayvan gübresi, yüzde ellisi toprak, gayet yumuşak ve bundaki salepler de gayet sağlıklı. Yani e, şu toprakta yetişmiyor falan diyen arkadaşların izliyor, arkadaşlar izliyorsa bir videoyu görüyorsunuz nerelerde yetişiyor. Bir de saksıda yani bunlar. Saksıda e, çünkü çok soğuk hissetti bunlar. Diğerleri gibi değil. Aşırı soğuk hissettiler. Saksı çünkü komple donabiliyor. Araziden de almadım zaten saksıları. Bu da arkadaşlar e, kümes hayvanı, yani tavuk gübresinin karışımlı bir toprak. Bunda da pek problem gözükmüyor. O da gayet iyi. E, bu da e, normal ağaç atölyelerinden alınmış bir talaş karışımı bir toprak. Bundaki salepler de gayet sağlıklı gözüküyor. Bu da e, normal bizim bu tarla toprağımız arkadaşlar. E, ama o topraktan olacağını zannetmiyorum ama bunun fidesi biraz daha yıpramış gibi gözüküyor. E, yani o soğuktan da etkilenmiş olabilir. Çünkü ben bunları e, E, fide olarak diktim. Yumru olarak dikmediğim için. Yani bu şekilde topraktan değil, soğuktan dolayı bu kadar sağlıklı olmaları bile saksının içinde başarıdır. Çünkü şu saksı komple donuyordu. Yani donuyordu. Şu saksıyı kışın ben Ocak ayında alıp yuvarlasam, elli metre yuvarlansa içinden bir tane toprak düşmez. Yani o şekilde donuyordu bunlar. Ona rağmen hiçbir şey olmadılar. Gayet sağlıklılar. Ee, burası da handalımız arkadaşlar. Bunlar da zaten çiçek açmaya başladı. Yani şimdi bu e, videodan ne öğrendik? Ee, yani salep şu toprakta oluyor, bunda olmuyor diye bir şey yok. Hepsinde oluyor, olmuyor diye bir şey yok. Tabii ki verim olarak farklı olabilir. Ee, onun için ayrı bir çalışmamız lazım. Yani bunlara, saksılara yumrudan ve yumrular eşit şekilde olacak şekilde dikilmesi lazım ki verimini anlayabilelim, farkını. Onu da bu sene yapacağız zaten. Yani bu saksıları boşalttığımda tekrar topraklara, aynı topraklara yumru dikim yapacağım. Ve yumru dikimi de, de, de yumruların boyutları hepsi aynı olacak. Ee, bu da bize hangi toprağın daha verimli olduğunu gösterecek önümüzdeki yıl. Yani şu an Kasım ayındaki sonuçlarımız arkadaşlar, denediğimiz sonuçlar, olayın sonuçları bunlar. Gayet güzel, sağlıklı bir şekilde duruyorlar. Yani şunu düşünün, yüzde yüz kum, bakın yüzde yüz ırmak kumu. Hiçbir karışım yok, toprak falan. Ama gayet sağlıklı salepler var. Bunun sonucunu da gördük arkadaşlar. Ee, söyleyeceklerim bu kadar. Ee, diğer videoda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Kendinize iyi bakın.